Sana bir çift sözüm var, dinle beni emmi. Bakkalda süt, yoğurt satılır artık. Şimdi köyde inek kalmadı emmi. Öğlenlere kadar yatılır artık. Alın teri, emek kalmadı emmi. Herkes de araba, göbekler koca. Ezanlar merkezden yorulmaz hoca. Tandırlar yanmıyor, tutmuyor bacağı, ne testi, ne çanak kalmadı emmi. Yaz gelmeden çiçek açtı diyorlar, üzümlerin tadı kaçtı diyorlar, ömür işte böyle geçti diyorlar, hayırlısı demek kalmadı emmi. Televizyon bakmaz bebeler artık, teknoloji devri, internet bir Çöplere dökülür, atılır artık. İhsarsız bir yemek kalmadı, emmi. Dağ bahçe ilaçlı, hormonlu tohum. Buğday ötülmez, hep hazırdan un. Ulan duymasın gözlerini yum. Örtü böcek sinek kalmadı, emmi. Ekinlerde sürmez, hemen bitir.